Merhaba arkadaşlar. Arar.
Evet merhaba arkadaşlar.
Bugün size Balloons ya size Clash Royale Clash Royale oynayacağız arkadaşlar.
Oynayacağız.
Değil mi?
Clash Royale'de böyle ilk önce kutu açmayı düşünüyordum. Kutu biriktiriyordum. Dört tane kutumuz var. Şimdi onları açacağız. Ha, bu arada arkadaşlar uzun süredir atmamamın sebebi korkuyor olmam. İlk açtığımda çok çok seviyordum yani. YouTube videoları çekmeyi çok istiyordum. Çok güzeldi. Ve özeniyordum yani. Güzel videolardı. Ama bir yandan da korktum yani. Korkmak da istemiyordum. Korkunçtu. Yerim yetecek mi, yetmeyecek mi? <sighs> Nasıl videolar çekerim? Korkuyorum. Ama bugün dün vazgeçtim. Dün yapamamamın sebebi bu ekran kaydedicinin iyi bulamamam, bulamamam. Bu arada arkadaşlar destem bu.
Evet.
Çok güzel bir destem var. Ben kullanıyorum. Destemi de çok seviyorum. Tabletin sesi çok açık kalmış.
Biz kimiz?
Buradan böyle karakterlerimin seviyesini geliştiriyorum. İsterseniz buralara geçip savaş yaptığım kısımlara hızlıca gelebilirsiniz. Ha, bu arada arkadaşlar bu video için
Abi ilk önce sürdürdüm ben.
bu video için bu videoya beş like istiyorum. Clash Royale'i çok severseniz de abone olmayı da unutmayın. Yani çok severseniz yorumla yazmayı unutmayın. Yorumla yazmayı açacağım.
Ben ağlasam batmaz Şakir.
Şimdi maça giriyoruz. Parti. Partide aynı savaşına girelim.
Çok uzaklardan gelmiş olmalı. Şuraya bakın.
Orada arkada Kral Şakir var. O yüzden o yüzden olabilir. Oy. Ben ilk önce buradan barbarlarla başlamayı tercih ederim.
Yine süzüleceğim abi.
Tarladaki bütün dondurmayı yediler.
Ekstradan
Ne kadar büyük olmuşlar.
domu bir de barbar varılı atmayı düşünüyorum. Bir tane daha atacağım. İskelet ordusu.
Efendim? Hayır, hayır.
Teyzeler gelmiş bize. Onu şimdi ne yapacağız baba?
Aa, bayağı hasar yedik.
Çocukları sağ salim annelerine vermek benim sorumluluğum.
Ya bu arada arkadaşlar yorumlara açabilirsem, yani açmakta zorlanıyorum.
Abi nasıl sürüldüm görmedim ki.
Açabilirsem yorumlara. Tamam kardeşim. Yorumlara yazmayı unutmayın açabilirsem.
Yorum atmayı unutmayın.
İstediğiniz, evet kardeşimin dediği gibi yorum atmayı unutmayın.
Çok özür dilerim Fatoş teyze. Böyle olmasın.
Oyun şu zamanlarda oynanılan ve eskiden eski eskiden o kadar viral olmayan ama sonradan virallenen güzel bir oyun. Eskiden de viraldi ama o kadar değildi. Şimdi daha da güzel oldu oyun. Oyunun yepyeni güncellemeler geldi. Oyun çok güzel bir oyun. Size de her zaman tavsiye ediyorum. Ama yenilik biz galiba ya. Bu kadar kolay yenileceğimi zannetmiyordum.
Ama daha neler
Anne büyük kanatlarım oluyor. Ya anne.
Şu an arkadaşlar çok güzel oyunu seviyorum. Ve konuşma konuşmayacağım çünkü diyecek bir şey bilmiyorum hala.
Tabii ki de hepsini süzülme civcivi lazım acaba.
<laughs> Uzun zamandan sonra ilk defa sizinle konuşuyorum.
İki, üç, iki, dört.
E, görüntüsü vardı saldırının ama nedenini o gün o fabrikada olanlar dışında bilen yoktu.
Bakalım bunu ne kadar
Bugün ilk
Gittik.
süzülecek.
yetişmeseler olacak.
Çok değil, az.
Fatih beni tekmelerken aklıma gelen şey ben
Bir maç daha atıp videomuzu bitirelim.
Evet.
yani yumruk kafama bir darp etti ve elim kırıldı, korktum. Çok konuşuldu genç mühendisin darp edildiği bu görüntüler ama o ilk kez A T V haberine konuşuyor.
Ha bu arada arkadaşlar yarın sabah da video gelecek.
Bir zaman burada ölmemi lütfen bana vurma dedim. Hatta bana o vururken dedi ki kapıları da kilitledi, kimse beni orada bulamayacak ve ben belki burada öleceğim diye onu düşünüyorum. Hala psikolojimde o düşündüklerim hala aklıma geliyor. Balıkesir Marmara Adası'nda fabrikasında çalışıyordu maden mühendisi Talha Topuz.
Bu arada, bu arada siz de kullanabilirsiniz. Destemi seviyorum. Destem gerçekten mükemmel bir deste.
Çıkmazdan Fatih Fatih Rum Dar bir şekilde Türkiye'ye doğru.
Destemin hızlı kullan... Aslında bu haritalarda hızlı destede karakterleri hızlı koyma aşırı önemli.
Ve iki
Ben de destedeki karakterleri hızlı koymak için bunu yapıyorum.
fabrikanın kıyafeti kullandı. Saldırganın şimdi arkasının yüzünde güvenlik onu şu anda bir
Eskiden daha güçlü bir kadrom vardı. Ama karakterleri yavaş koyduğum için hep yeniliyordum.
Onlarla oyun oynayacağım.
ilk defa vermişsiniz o. Senin burada ne işin var diyerek bana ilk önce bir yumruk darbesiyle burama yumruk darbesi aldım, sandalyeyle yere düştüm. Sonra beni e, tekmeledi ve ben şu elimi şöyle kullandım. Tekmeler buraya geldi. İlk bana Marmara Adası'nda zaten kırık raporu verildi. Üç gün alçıda kaldı.
Saldırının altında yatan iddia ise fabrikanın diğer ortağı Baba Uygun'la genç mühendis hakkında çıkan suçluydu.
Ve bana bu yapılan iftira elli dört yaşındaki bir adamla e, benim mühendis kimliğimi bırakın, mühendis kimliğimi bir kenara atıyorum. Bir kadının ve yaşlı ondan kaç yaş küçük bir kadının bir ilişkisi var diye böyle bir iftirayı kabul etmiyorum. Bunları onların yanında bırakmayacağım.
Canan Tosun'un kendisini rahatsız eden fabrika ile ilgili farklı iddiaları
Havaya vuran karakterlerim çok az ya.
Ondan tamamen biliyorum ama ondan uzak duruyorum.
Şimdi bunu fark ettim.
Çünkü uyuşturucu kullanan insandan her şey gelebilir. Bu adam benim peşimde koştu. Öldürmek için bir sürü, bir sürü hamleler yaptı. Makasla kovaladı, yumruk attı, arabayı üstüme sürdü.
Aa, gittik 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 gittik.
Seni burada asla çıkartmayacağım diyerek yaptı. Ben dedim ki ben çıkarım.
Ay çok kötü gittik.
Yani ben dedim olur mu?
Bunun olmasını istemiyordum.
Yani bir adam günlerce koşmaya rağmen hala olayın peşinde. Bundan sonraki hayatımda tekrardan maden mühendisliği yapabileceğimi düşünmüyorum. O insanlarla tekrardan aynı iş ortamında çalışabileceğimi düşünemiyorum. Çünkü korkuyorum.
İstanbul'da bir Kafkasya'nın yerine yüzük almak istediğini söyledi.
Ana gittik gittik. Aa.
Ürünlere bakarken de açık olan kapıya en yakın noktayı bulmayı seçti. Her şeyi planlamıştı yani. İşte sonuç. Müşteri gibi içeri girdi, yüzük almak istediğini söyledi ama hanımın farklıydı. Kaşla göz arasında hamlesini yaptı, bir tabla altını aldı ve kaçtı.
Oha. Pardon.
İstanbul Zeytinburnu'ndaki Kafkas anını güvenlik kamerası kaydetti.
<laughs>
Kuyumcu içeri giren müşteriden hiç şüphelenmemişti. Bu yüzden kapıyı kapatma gereği de duymadı. Tezgahın altındaki yüzük tablasını çıkardı, tek tek fiyat verdi. Hırsız yüzükleri alıp denemeye başladı ama aklı başka yerdeydi.
Bu savaş bitti.
Uygun olanı bulunca harekete geçti.
Ve arkadaşlar ben artık videoyu kapatıyorum.
Yüzük tablasını alıp
Hepinize bay bay.
içeride.